Sizlerle birlikte Döner Efsanesi'nin ikinci bölümünü çekiyoruz. Evet, arkadan ezan okunuyor. Aziz Allah, şefaat Allah, sen büyüksün ya Rabbi diyerek oyuna giriyoruz. Baktım sonraki videoda çok ses çıkıyor, Patates Gamers. Bu herhalde tek bir oyunu var bunun. Şimdi hemen ayarlardan giriyoruz. Sesi full kapatıyoruz. Müziği de full kapatıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Döner döner, oh döner diyerek döner efsanesine giriyoruz. Marketimize giriyoruz. Şimdi arkadaşlar bugün şey almaya çalışacağım. Şu bin iki yüz liralık şundan alacağım. Döner elinize sarmayı bırakın bu iş işte. Başta güne dedik. Eğer artarsa şey de alırız belki. Göremedim. Hızlı hızlıca yapıyorum. Koy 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 koy. Bu arada arkadaşlar yanımda bir tane misafir var. O da benim kuzenim. Merhaba de arkadaşlar. <laughs>
Merhaba.
Sen de oynayacak mı dedim. Yok ben öyle oyunlar sevmiyorum dedi. Ama ben sana tavsiye ederim dedim ona hemen. İki dakika bekle. Acık sen de dayı. Kes kes kes, tamamdır. Şimdi koy şunları, koy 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 koy. İki dakika bekle. Hadi hemen geldi, kes şunları. Koy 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 koy. Sar döneri. Ver şu dedeye. Koy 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 koy. Hemen şöyle arkadaşlar hızlıca yapıyorum. Al şu paraları, al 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 al. Sar döneri yap. Hoppala ver. Arkadaşlar oyunu ben çok seviyorum bu. Çok sevdim ama ben sadece videolarda oynayacağım. Bu oyunu bitirmeden bu seriyi bitirmeyeceğim arkadaşlar bu arada. Şu adam iki tane istiyor. Ona bir tane verelim. Gittikçe oyun çok zorlaşıyor bu arada arkadaşlar. Ben altıncı gündeyim şu anda. Bugün onuncu videoda kapatacağım işi. Ama şöyle. Ay, şu beyaz mayonez sos mu arkadaşlar? Yoğurt herhalde. Mayonez herhalde. Sessiz konuşma sana ile. Duyuyorlar seni. Bak şu tekli istiyormuş ama bak bunun da süresi çok oldu. Al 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 paraları, al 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 al. Hızlı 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 hızlı.
Bazen iyi veriyorlar ha.
Ha?
Bazen iyi para veriyorlar.
He. Hadi yürü git kardeş. Kes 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 gönder, kes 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 kes. Çok malzeme istiyorlar arkadaşlar ya. Koy koy koy, hemen şurada dönerden de koy. Sar. Ver şu abiye. Çok bekledin sen teyze. Hemen verelim.
Özür diliyorum ve hoppa yürü git sen de bırak şu şeyi. Bu dönerci abi <laughs> ben pek sevmedim ama tatlı birine benziyor. Çok yardım etmeyeceğim diyerek ukalalık yapıyor diyeceğim. Al abicim yürü git. Dönerim bitti. Kes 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 kes. Koy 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 koy. Sen yeni geldin, sana birazcık geç vereceğim kardeş. Abi dönercilik işi gerçekten de zormuş. Çok sevdim bu arada oyunu. Süremiz bitti. Güzel. üç yüz yedi liram oldu. doksan bir kazanç. Kırk. Arkadaşım bu arada Multicraft oynuyor. Size sunucunun açıklamasını bir vermeye çalışıyorum. Ücretsiz paralar kazanmak için oyunu değerlendirin. Oha! elli lira verdi oyun. Şu yıldız tuşuna tıklayın arkadaşlar. Ben beş yıldız veriyorum hocam. Yorum yazmayacağım. Vazgeç, vazgeç. elli lira aldım lan. dört yüz liram oldu. Güzel. Bakalım dükkandan bir şey alabiliyor muyuz? Evet arkadaşlar. Meyve suyu alabiliyorum. Arkadaşlar bu kızartma makinesi almayacağım. İşe yaramıyor. Ben bin iki yüz lira biriktireceğim. Sos iki yüz lira almam lazım. Hızlı hızlı oynayacağım. Elimden geldiğince kadar. Ekmeği koy. Kes patatesleri. Hop, hop, hop. Hemen hızlı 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 hızlı. Çok iyiyim. Hemen koy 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 koy. Koy malzemeleri koy. Ver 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 ver. Patatesler pişti hemen. Patatesleri koymadık. Şimdi sar eksik verdim. Abi döneri mi koymadım ne öyle bir şey. Al kardeş.
Önemli olan zaten döner.
Yani. Sen iki tane istiyorsun. Neden iki tane istiyorsun karı?
Öküz herhalde.
Aha Habibi geldi. Bak. Habibi come to Dubai.
Habibi, come,
Dubai. Al şu parayı da son kalmış orada bir tane.
come to Dubai.
Habibi come to Dubai. Mükemmel. Geçtik. Koy verdik.
Boklarımı diyor.
Ya yan, ya şu çocuğa verecektim. Kız çocuğuna, teyzeye verdim.
Al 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 al. Yanlışlıkla ona verdim.
Beşte.
Al şu turşu mayonez, turşu mayonez. Hadi yürü git. Kes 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 kes.
Bışk. Bış. Bış.
Hoppa yürü git. Koş patatesleri kes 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 kes. Çok patates kestik, yeter artık bu patates. Bıktık patates. Koy dönerden de bir tane. Sar. Hoppa yürü git. Şişko dayıya vereceğim.
Ama araya girdik mi?
Ha?
Araya girdik mi?
Nereye nereye?
Araya araya.
Ne araya? Araya gitmeyelim.
Ne?
Gitmeyek.
Niye?
Hızlı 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 kesiyorum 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 arkadaşlar.
Niye?
Sen git.
Ben sana gitmek istiyorum.
Ben gelmeyeceğim.
Niye?
Şu çok beklemiş. Ben video çekiyorum.
Ay kaldı kaldı.
Koy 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 mayonezleri, hoppa güzel. Koy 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 patatesleri.
Abi abi abi.
Aa sen çok mu bekledin lan? Unuttuk seni.
Ay ben beklemek istiyorum.
Kes kes kes. Ağlayacak. Al hadi al al. Ve süre bitti. Parayı alamadım. doksan beş lira.
Ee, ne parası?
Ve arkadaşlar beş yüz kırk altı liramız oldu. Güzel. Bak bu neymiş? Çifte döner kesebilme. Bu ne? Kolaymış. Ne ne ne. Kola falan almam ben. Ben bin iki yüz lira biriktireceğim. Son bir yedi yüz lira almam lazım. Kes hemen, kes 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 kes.
Ya nasıl internet bağlantısı yok lan?
Yap patatesleri pat yap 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 yap. Arada bizim de öyle pat, e, arada internet sıkıntısı oluyor öyle. Hemen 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 kes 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 kes.
Abi.
Come to Dubai, gene Habibi geldi.
Allah belanı versin. Ölürsem var ya ay oğlum bir söverim. Var ya bir söverim hem de. Ananızı bacınızı hoplatırım Allah'ım.
Ali <laughs> öyle deme. Şimdi linç yerim. Habibi come to Dubai. O kadar gelmiş döneri tatmaya. İlk sana vereceğim.
Ulan yirmi beş elmas.
Bu ne la? İmamlı dayı. Takke takmış kafasına.
Ama beş tane nasıl vereceksin?
<laughs> Bak şu takke takmış. Aa verdim ona bir tane döneri.
Bakayım.
Bak şimdi gel yanıma, takke takmış. Anne takkemi bulamıyorum. Takke.
Anne takkemi bulamıyorum.
Kimi bulamıyorum. Habibiler bu arada güzel para veriyor benim düşündüğüme göre.
Abi abi ben abam sürüyor.
Abdülsuri, Yusfaşa, Maraştui. Tamam amca veriyorum, bekle iki dakika.
Koy şuna, koy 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 koy. Az iki dakika bekle amca ya. Hop, hatta seni anında gönderiyorum. Al şu paraları. Koy mayonez mi yoğurt mu artık neyse. Al sen üzülmeye başladın. Kes şu patatesleri koy.
Come to the Dubai.
Al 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 al. Git hadi sen döner kes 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 kes. Bir yandan bunu koyacağım, bir yandan bunu koyacağım. Saracağım. Vereceğim. Al teyze hadi yürü git. Hızlı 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 hızlı. Bak bu birazcık sinirlenmiş. Oo, relaxmış abimiz. Sar döneri hadi yürü git de abi. Bekle sen yaşlı abi. İki dakika şöyle hemen kes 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 kes. Koy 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 koy. Patatesleri aldım. Hadi yürü git. Var bu üç tane iste. Aa üç tane istemedi. Allah Allah. Hemen kesiyorum, sarıyorum, tekli ve alanlara veriyorum.
Üç tane istemek o kadar uçuyor. Veletler.
Hemen kes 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 kes.
Velet geliyor mu? Velet geliyor mu?
Hemen yap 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 yap.
Ben eve gideyim ya.
yap.
Bu arada sana beş tane elmas vereceğim.
Al mayonez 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 mayonez. Mayonez midir, yoğurt mudur nedir?
Sana beş tane elmas vereceğim.
Şöyle iki tane, eyvahlar olsun. Süre bitti.
Ne oldu?
Çok kötü hata ettim. Ve giriyorum dük dükkana. Ya bu arada bu kesitler neden diye sorarsanız reklam giriyor. Telif yememek için yapıyorum. Şimdi bakalım. Şöyle tezgahla ilgili. Aha, hastalıktan kalmak istemeye zaman.
Hadi şu beş euro eti de sana vereyim.
Herhalde şu şey. Evet, arkadaşımın kulağına fısıldadım. Minecraft'la ilgiliydi. Şimdi hemen kesiyorum. Kes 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 kes. Zırr. Anne takkemi bulamıyorum. Bu arada arkadaşlar hala sesim kısık, birazcık düzeldi. Turşu bal, lokum bal, turşu bal, lokum bal. Oha, hepsi ikili istiyor. İkili, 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 ikili. Her ikili, iki, iki, ikili, iki, iki, ikili. Ne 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 iki, iki, ikili, iki, iki, ikili. Ne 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 tır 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 na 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 na. Her şey ikili, iki, iki, ikili, iki, iki, ikili.
Hızlıca kes yapıştır yapıyorum. Hop hop verdim verdim. Al şu paraları, al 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 al. Hiç bekletmiyorum. Bir yandan keseyim dönerleri. Bir yandan da malzemeleri koyayım. Sar. Ver. Hoppa, kestik dönerlerin hepsini. Güzel. Güzel gidiyorum. Oha, teyzenin teyze makyaj mı yaptın? Tövbe estağfurullah. Makyaj yapmış aynı teyze. Sen biraz bekleteceğim. İkinci dönerini hazırlıyor. Hadi hadi. Bu bir tane istiyormuş. Sana bir tane verelim. Hadi yürü git. Koy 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 koy. Turşu mayonez, turşu mayonez, turşu mayonez. Hadi kapat, kes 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 kes. Dönerleri kes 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 kes. Bir Allah, sen çok bekledin kızı. Ey dittin Nurullah. Patates kalmadı. <laughs> Çok kötü vallahi kız. Sana bunu vermek zorundayım. Hiç bekleyemem. O zamana kadar döner keseceğim. Geldi patatesler. Koy koy koy. Sen çok bekledin abi. Sen de çok bekledin. Hemen sana da verelim. Yap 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 yap. yap. Döner kes bir yandan. Ekranı görmek çok zor. Sen yeni geldin. Al şu patatesleri kes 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 kes. Koy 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 koy. Hemen şöyle ver abiye. Koy mayonez turşu mayonez turşu mayonez turşu mayonez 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 turşu turşu turşu. Hoppa yap. Yap, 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 yap. Kalmış beş saniye. Paraları topla, paraları topla. Hemen yap. Koy. Ah Allah bismillah. yedi yüz oldu. Artı bir tane daha para veriyor. Farklı sonları var mı diye bir araştırayım. Bitir. sekiz yüz elli iki var ve eşya alabilirim bir sürü bir sürü. Ben hiçbir şey almayacağım. bin iki yüz liramı biriktirmeye devam ediyorum. Ve dokuzuncu gündeyiz. Herhalde onuncu gün. Kes dönerleri, kes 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 kes. Bu son günümüz arkadaşlar. Videoyu kapatacağım burada. Maalesef. Aga be. Hadi lan arkadaşlar. bin iki yüz yapmadan videoyu bitirmiyorum. Hadi. bin iki yüz lira yapmadan videoyu bitirmiyorum. Sizi sevdiğim için bin iki yüz lira yapmadan bu videoyu bitirmiyorum.
Ya zaten bir sürü reklam olacak. O yüzden kesitlerim çok. Yeter videoya. Al hadi amca. Koy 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 koy. Heyecandan bazı paralar tezgahta kalıyor. Tamam. Hemen hızlı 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 hızlı. Hop. Bala cuppala Antep fıstığı yesin valla. Ne diyorum ben, kıpır kıpırım. Hop al. Ver sen onları, ver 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 ver. Birazcık döner keselim. Al şu patatesleri ver. Kestik döneri, kes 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 kes. Koy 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 hızlı hızlı. Elimden geldiğince kadar hızlı olmaya çalışıyorum. doksan dokuz değil yüz, evet mükemmel. Mükemmel. İtalyan. Hadi sen yürü git, sen çok bekledin. Sana vereceğim önce. Yeni gelenler sardım. Al kardeş. Sen çok bekledin. İkili istedikleri için şu kıza birazcık vermem geç olacak. Hemen kes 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 dönerleri. Al ha, veriyoruz sana da dönerini şımarık. Git de sümüğünü çek biraz. Hasta olmuşsun, hasta hasta. Sen de bir tane istin, bekle iki dakika. Habibi geldi. Mayonez turşu bitti. Mayonez. Hemen kes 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 kes. Birazcık şu paraları alayım hemen bir yandan. Patatesim zaten çok. Al amca, birazcık seni beklettim. Özür dilerim. Tamamdır. Hemen kes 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 kes. Habibi bir tane istiyormuş. Doymadın mı Habibi? Come to Dubai.
Bak şimdi Eray bunları çalacak ya. Değil mi? Benim gibi sandığımdakileri alıyor.
Allah, dokuz yüz liram oldu. Artı bir tane daha verirler. bin liram olacak. Ben hesapladım arkadaşlar. Son bir gün daha oynarsam bitiririm bu işi. Buraya bakmak da alışkanlık oldu diyeceğim. Bak. Ama yok ya. Ben bin iki yüz lira biriktireceğim. Kes hemen dönerleri. İndirimi var.
Buğdayları alayım mı?
Nazar. Ha?
Buğdayları alayım mı?
Al oğlum al al, buğdaylar işe yarar, koyun yaparız.
Hemen şöyle kapat. Koy şunları. Hemen eşyaları koy, koy, koy. Yap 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 yap. Şu iki tane isteyenlerden birazcık gıcık almaya başladım.
Bir tane yetmiyor hadi öküzlere.
He. Hızlıca yapıyorum. Az iki dakika beklemiyor mu sen daha? Şşt şako. Kaynaklar parası çok. Kes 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 kes. Koş kağıdı.
Nasıl komik.
Kağıt bana zor, çok zaman harcatıyor. Hemen şöyle sarıyorum. Veriyorum amcaya. Michael Jackson mı lan bu?
<coughs> Michael.
Aa, Michael Jackson geldi. Al lan Michael Jackson. Al turşu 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 mayonez turşu mayonez turşu mayonez döner kes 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 kes. Ne eksik? Patates eksik. Hadi yürü git Michael Jackson abi. Çok patates kestim. Sen çok bekledin. Sen tekli istediğin için. Aa, tak gel abiymiş lan. Bir tane verdim ha. Hadi yürü git. Dönerim eksik. Mayonez turşu mayonez turşu turşu mayonez turşu mayonez turşu mayonez çok istiyorlar, çok istiyorlar. Bunlar yapmıyor. Bunlar herhalde evde de saklıyorlar ayrı bir şekilde. Hadi yürü git lan. Bir de bağırıyor bana. Keloğlan mıdır nedir? Tövbe estağfurullah. Al hadi yürü git. Ana bu iki saattir benden döner istiyor. Ana ben kör olmuşum. Özür özür abi ha sen de. Anlayış göster biraz. Ayıp ediyor. Al hadi. Bu oyunu yapan kişiye de çok teşekkür ediyorum bu arada. İnşallah bir elli lira artı gelir. Ben ne dedim ama? Aa bak bin iki yüz oldu. Hemen şöyle hesaplama var burada, hesaplama. Hesaplama var. Doğru çıktı. Alıyorum. Hoppala aldım. Bu neymiş? Döner etrafında kağıdı sarmayı unutun. Bu cihaz otomatik olarak yapar. Önceki ne bok ayarıydı? Tövbe tövbe.